on dokuzuncu yüzyılın başlarında Çin ve İngiltere arasında patlak veren Opium Savaşları, yalnızca iki ülke arasındaki bir çatışma olmakla kalmayıp, tüm dünya tarihinde derin izler bırakan bir olaydır. Bu savaşların temelinde Çin'in Batı ile yaptığı ticaretteki devasa dengesizlik yatıyordu. Çin, çayı ve ipeği büyük bir başarıyla ihraç ediyordu. Ancak İngiltere bu durumu dengelemek için bir çözüm arıyordu. Çözüm, İngilizlerin Hindistan'dan Çin'e büyük miktarlarda afyon ihraç etmeleriyle bulundu. Afyon kullanımı Çin'de hızla yayılmaya başladı ve ciddi sosyal ve ekonomik problemler yarattı. Çin hükümeti bu durumu kontrol altına almak istediğinde ise İngiltere'nin tepkisi sert oldu. bin sekiz yüz otuz dokuzda başlayan ilk Opium Savaşı, İngiltere'nin askeri üstünlüğü nedeniyle Çin'in yenilgisiyle sonuçlandı ve bu, Çin'i Batı'ya çeşitli tavizler vermek zorunda bıraktı. Hong Kong'un İngiltere'ye devredilmesi, bu savaşların en kalıcı sonuçlarından biri oldu. Opium Savaşları, sadece Çin'in ekonomik ve sosyal yapısını değil, aynı zamanda Batı'nın Doğu üzerindeki etkisini de kökten değiştirdi. Bu dönemde dünya ticareti ve politikası yeni bir şekil aldı, sömürgecilik ise farklı bir boyuta ulaştı.